Inter Milan efsaneleri üzerinden karma ilk on biri seçiyoruz.
Derbi haftasına yakışır bir içerik. Gerçekten dolu dolu iki tarih, elbette buraya sığmayan oyuncular da var. Gökhan.
Müjdat Muratoğlu'nun en sevdiği içerik. Karma on bir, böyle yan yana oturup karma on bir yapma.
İzleyicilerimizin yorumlarını bekliyoruz. Evet, dört iki üç bir olarak dizeceğiz. Çarpıcı adaylar var. Sevgili Çağrı, başlayalım istersen.
Kaleciler Dida, Rossi, Julio Cesar, Zenga.
Zenga doksanlar efsanesi, hatta seksenler.
Ama Zenga büyük efsane.
Evet ama Dida.
Abi Dida ama Zenga, biz küçükken herkes Zenga diyordu. Ben öyle hatırlıyorum.
Julio Cesar. Silecek misin bir çırpıda?
Zenga diyorum ben ya.
Zenga mı?
Bile-, bilemiyorum ama ya Zenga çok büyük efsaneydi.
Rossi. O kadar değil mi? O da bir döneme damga vuran takımın kalecisi. Ama Zenga'nın biraz daha popülerliği var. Zenga diyelim hadi.
Şimdi bilinmez ama bizim dönemimizde çok, yani biz küçükken çok popülerdi.
Doğru. Doğru.
doksanla iki bin arası.
Hadi Walter Zenga diyelim ya.
Bir Zubizarreta, bir Zenga.
Doğru.
Hatırla.
Doğru. iki Z.
Evet.
Bravo Gökhan.
Sağ bek Cafu, Tassotti, Maicon, Javier Zanetti.
Of.
Şimdi Zanetti ile Cafu arasında perişan oluruz.
E Maicon? Maicon'u saymıyor musun?
İkisi önde.
Önde mi?
Yani ikisi de birinci, o ikinci.
Ya bak, Cafu daha iyi oyuncu ama Inter Milan efsaneleri üzerinden gidiyoruz ya.
Roma Cafu.
Cafu'da Roma'da var. Şampiyonluk var. Ama Zanetti, Tassotti, Zanetti ya.
Zanetti ya. Kaptan ya.
Zanetti.
Hala ekranda ya Zanetti. Hala.
Javier Zanetti.
Bende kırmızı forması var. <laughs> Bir kez daha söyleyeyim.
Her içerikte.
Her yer, her yayında söylüyorum. İn, Inter kırmızı forma.
Sen bir Inter on bir seç.
Stoperlere geçiyoruz. Buradan iki oyuncu seçmenizi istiyoruz. Baresi, Costacurta, Maldini, Lucio, Ivan Cordoba ve Bergomi.
Of. Benim ikilim belli.
Ben Maldini, ee, Baresi diyeceğim ya.
Maldini bende de. Diğeri kim?
Inter efsanesi bilmiyorum kimi alalım. Lucio'yu diyeceğim de.
Baresi olur ya. Ivan Cordoba'ya ne diyorsun?
Ivan Cordoba olabilir. Yani
Sigorta. Ivan Cordoba. Resmen sigorta.
Maldini Cordoba mı, Maldini Baresi mi? Şimdi Baresi de yani Milan efsanesi abi.
Baresi'yi de nasıl eleyeceksin ya? Baresi elenmez ya.
Eleyemezsin abi.
Ivan Cordoba kusura bakmayacak.
Evet yani Lucio falan da yani büyük oyuncu ama işte Bayer Leverkusen'i falan var. Başka takımları da var. O yüzden Maldini Baresi'dir ya burası.
Sol bek Theo Hernandez, Kaladze, Chivu ve Facchetti.
Facchetti nostaljik ama büyük oyuncuymuş.
Maldini'yi sol bek yapıp göbekte başka değişiklik yapılabilirmiş aslında ama
Maldini mi
Theo Hernandez'i de beğeniyorum ben ya. Efsane mi ama?
değil ya, efsane değil. Yani buraya
Sen zaten bu dönemki oyuncuları hayatta seçmezsin.
ya Theo Hernandez de büyük oyuncu ama Milan efsanesi mi? Ne kazandı? Ona bakmak lazım.
Kimi seçiyorsun burada?
Kazanılanlar.
Ben burada Kivu'yu seçeceğim. iki bin on Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, üçleme, o sezon ligi kazandılar. Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar.
E tanıyoruz da.
Kupayı kazandılar.
Parma seyahatine gitmiştik.
Teknik direktörlük kariyeri de var.
<laughs> Aynen.
Kivu ya. Göbekte Milanları kullandık. Sol bekte de Kivu'yu koyalım.
Vay be.
Sağ kanat Gullit, Weah, Seedorf, Stankovic, Figo.
Vay. Dolu bir liste. Figo'nun Inter'i çok büyük ses getirmemişti ama Stankovic büyük istikrar abidesi.
Ya Stankovic'e Gullit'i seçeceğiz. Bana öyle geliyor.
Veya falan. Yani.
Yani bilemedim ki. Veya.
Veya da çok yani büyük sükseyle geldi.
Şimdi Stankovic net Inter.
Efsane.
Gullit de net Milan.
Ama Ballon d'Or kazandı abi Gullit.
O zaman Gullit tamam.
Gullit diyeceğiz oraya.
Vay be, Stankovic'e yazık oldu.
Maalesef.
Şimdi merkez orta sahaya geçiyoruz. Buradaki adaylarımız arasından iki oyuncuyu seçmenizi istiyoruz. Gattuso, Albertini, Pirlo, Rijkaard, Cambiasso, Matthäus.
Bu ne ya?
Pirlo iki takımda da oynadı.
Kaç oyuncu seçiyoruz?
iki.
üç dört tane seçemez miyiz?
<laughs>
İki hakkınız var.
Bu nedir ya?
Abi Gattuso, Cambiasso nasıl olur? Ama Pirlo'yu seçmeyeceğiz mi?
Mükemmel. Abi şu yok şöyle yapacağız.
Pirlo'yu seçmeyeceğiz mi? Dur.
Pirlo'yu seçmeyeceğiz. Biraz daha defansif. Hani sert bir orta saha.
Ama Gökhan yok yok iki takımda da oynamış ya. Yapma gözünü seveyim.
Aa.
Pirlo'nun yanına adam bul.
Ama bak Gattuso.
Cambiasso.
Gitti. İlk Cambiasso'yu seçeriz dedim.
Abi şey olur mu ya?
<laughs> Eledik. Eledik. İnanılmaz içerik oldu.
Pirlo Gattuso mu? Cambiasso içim gidiyor.
Abi Gat.
Ama Cambiasso Real'de de oynadı.
Abi.
Tamam hadi Pir, Pirlo Gattuso.
Ama Cambiasso Inter forması da böyle gözümün önüne geliyor ya.
Değil mi? O da iki bin onun kahramanlarından.
Pirlo'yu eleyemiyoruz değil mi? Öyle bir hakkımız yok mu?
Ama ayıp olur ya. İzleyicilerimize de yorum bırakalım. Ben Pirlo Gattuso.
Parantez yapamıyor muyuz? Parantez.
O zaman şey mi, denge mi? Pirlo
Çağrı parantez yok mu?
Yanına uydu.
Pirlo Gattuso diyoruz ya.
Tamam.
Sol kanat Shevchenko, Pato, Recoba.
Ben Recoba'yı çok severdim.
Ben de ama Shevchenko'yu da burada nasıl eleyeceğim?
Shevchenko santrafor değil mi ya? Niye sol açık?
Abi soldan da geliyor ya.
E tamam da yani yılların golcüsünü ya ceza sahası içi golcüsünü sol açık yapmak da ne bileyim ya.
Soldan soldan geliyor abi. Abi sol açık gibi düşünme.
Abi solda Shevchenko, sağda Gullit. Kim defansa dönecek abi bu takımda?
Abi orta sahada var, Gattuso var. Sol bek var orada. Kimi almıştık sol bek?
Tamam abi. Tamam yok alacağız Shevchenko'yu mecbur.
Kivu var abi, yetişecek.
Shevchenko her yere koşacak yani Kivu.
Kaskını takacak, yetişecek.
Kivu ile Zanetti. Koşacaklar. En önemli işleri koşmak.
Shevchenko abi, Shevchenko.
Çok yazık oldu abi Recoba ya.
Recoba'ya yazık oldu. Recoba zaten böyle ağızlarda bir tat be abi. Yani öyle çok net de bir başarısı yok.
Yedek. Bu takımın yedeği.
Forvet arkası Kaka, Rui Costa, Sneijder, Rivera.
Ve Rivera nostaljik bir isim. Saygı duymakla birlikte güncele biraz daha odaklanıyoruz. Kaka, Rui Costa, Sneijder. Hadi bakalım.
Sneijder'in iki bin on performansını göz ardı edemeyeceğiz. Ama diğer tarafta Kaka fenomeni var.
Rui Costa elendi gibi. Kaka, Sneijder.
Evet, Kaka ile Sneijder arasında Inter ve Milan efsaneleri. Yani Sneijder'in iki bin on performansı Ballon d'Or'a aday gösterilmişti ama Kaka gerçeği var Gökhan. Var. Futbolda bir Kaka, Milan'da bir Kaka gerçeği var.
Hmm, tabii ki var. Ama Sneijder Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu.
Evet, göz ardı edemezsin. Ama bence daha uzun süreli Kaka diyorum ben.
Tamam.
İzleyicilerimize de ama yorumları bırakıyoruz burada.
Ve son olarak Santrafor. Adaylar çok. Sadece bir oyuncu seçeceksiniz. Van Basten, Zlatan İbrahimovic, Inzaghi, Fenomen Ronaldo ve Diego Milito.
Vay vay vay.
Diego Milito finalde iki gol atsa da anında elendi.
Anında ya. Düşün.
Yani <laughs> yani maalesef olmadı.
Seviyeye gel.
Yani bu isimler arasında. Van Basten de sakatlandı, onu da eledik.
Eledin.
Tabii. Ne yapacaksın? Fenomen Ronaldo, Zlatan İbrahimovic'in arasında Van Basten'i mi seçeceksin senin çocukluğuna denk geldi diye? Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Aa. Van Basten'in şey gibi eledi ya Van Basten'i. Böyle ya inanılmaz eledi yani böyle.
Milito gibi eledim. Bu Müjdat'ta ne var biliyor musun abi? Van Basten, Bergkamp isimler de güzel ya. Hep oralardan devam.
Abi Fleming'i yaptın abi sen Van Basten'i ya.
Eleyeceksin burada. Burada eleyeceksin. Fleming çok iyi golcüydü. İlk <laughs> dört gol attı maçı ben anlatmıştım. Antalya'da. Antalya Gençler Birliği maçı.
Tamam hadi. Fenomen Ronaldo ama biraz Inter ve Milan efsanesi olarak da değerlendir.
Saysana. Milito ile Van Basten dışındakileri sayar mısın abi?
Tamam. Zlatan İbrahimovic, Inzaghi, Fenomen Ronaldo.
Inzaghi de elendi. Tamam, Zlatan ya da Fenomen Ronaldo.
Inter ve Milan efsanesi.
Inzaghi beş yüz gol attı, elendi.
beş yüz gol.
<laughs>
Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu o da elendi abi. O zaman iki takımda da oynayan Zlatan diyelim, bu iş bitsin.
Elendi abi. Abi tabii ki Fenomen Ronaldo ya. Ya sen bir bir ya bir şey bir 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 adamı da di- direkt ben seçeyim ya.
Fenomen Ronaldo da iki takımda oynadı bu arada. Doğru. Tamam seç.
Fenomen Ronaldo.
Peki. Ama burada yorumlara gerçekten ihtiyaç duyuyoruz. Yani
Abi hem Santrafor'da hem on numarada
büyük kriz var.
yani yorumları bekliyoruz.
Büyük kriz var. Peki bizim on birimiz bu şekilde tam olarak ekranlara geliyor şu anda. Hangilerine katılıyorsunuz? Kimler eksik? Kimler fazla? Siz hangilerini seçerdiniz? Yorumlara bekliyoruz.